Selam millet, ben Efe. Bu videoda arkadaşlar sizlere Cloud Rewards'ı tanıtacağım biraz. Arkadaşlar bu sunucu e, benim Berk ile beraber açmış olduğum bir sunucu, ödül sunucusu. Arkadaşlar sunucumuzda Nitro ve Minecraft ödülleri dağıtmaktayız. Mesela arkadaşlar e, şöyle diyeyim. Stokta böyle çarpı işareti varsa sonunda stok yok demektir. Ona rağmen hala özelden yazan olursa ne zaman vereceksiniz diye ya ban atılacak ya da mute atılacaktır kendisine ya da cezalandırılacaktır. Ona daha karar vermedik. Ondan sonra burada kurallar zaten yazmakta. Burada da duyurularımızı paylaşmaktayız. Burada da eğer beklemek istemiyorsanız direkt almak isterseniz market var. üç aylık iki buslu nitromuz beş lira. Bir yıllık iki buslu nitro da elli lira. Burada da Minecraft Premium'lar var. Bir adet Minecraft e, Elmas Premium seksen T L. Pardon, kırk beş T L, iki adet seksen T L. Evet, yanlış oldu az önce. Böyle sunucumuz yeni açıldı. E, sunucuya partner de alıyoruz bu arada. Eğer siz de bedava ödül kazanmak istiyorsanız güvenilir bir şekilde Cloud Rewards'ı tercih etmenizi öneririm. Neyse, kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, evde kalın. İyi günler. Peace.